Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irmak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gratis'in yeni markası Lykd'ın bazı ürünlerini deneyeceğiz. Aslında ben bu videoyu daha önce çektim fakat kayıtta bir sıkıntı yaşadım. Renkler çok hoşuma gitmedi. Ürünlerin doğru bir şekilde kameraya yansıdığını düşünmediğim için tekrar çekme kararı aldım. Bu sırada ekstra bazı ürünler daha eklemiş oldum koleksiyona. Böylece daha fazla ürünü bir arada görebileceğimiz yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hangi ürünleri önceden kullandığımı tabii ki sizlere söyleyeceğim. Bazı ürünler için tecrübelendim de diyebilirim. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip ederseniz orada da farklı içeriklerim oluyor. İletişim halinde olmuş oluruz diye düşünüyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçiyorum. Sırasıyla bütün adımları birlikte uygulayacağız. Öncelikle makyaj bazıyla başlamak istiyorum. Birkaç tane makyaj bazı vardı Lykd'ın. Ben Calendula özlü bu yağ formdaki makyaj bazını almayı tercih ettim. Calendula dediğimiz aslında aynı sefa çiçeği. Cildi nemlendirir ve kusursuz makyaj için baz hazırlar diyor. E vitaminli ve antioksidan içerikliymiş. Altın ışıltılarla cilde parlak bir ışıltı verir. Hızlı emilir ve yağlı bir his bırakmaz diyor. Bu arada içinde şöyle minik tanecikler var. Aynı sefa çiçeğinin taneleri yağın içinde. Bu arada markayla ilgili benim ilk böyle en çok beğendiğim şey, her ürünün bir adı var. Mesela Primer'sa My Face Up, Fondötense My Tone Up gibi böyle hepsinin isimleri var. Bu çok hoşuma gitti benim. Şimdi makyaj bazını deneyerek başlıyoruz. Böyle damlalıklı bir aplikatörü var. Şöyle yüzümün birkaç noktasına hemen damlatıp ay aktı, yediriyorum. Çok güzel kokuyor. Yağlı bir ürün. Zaten ismi de nemlendirici yağ ama aşırı yağlı bir hissi yok. Böyle hafif bir tortu hissediyorsunuz sürerken. Büyük ihtimalle içinde çiçeğin özleri olduğu için onun tortusu diye düşünüyorum ama böyle rahatsız eden bir tortudan bahsetmiyorum. Sanki gerçekten çiçeğin yağını sıkmışsınız da yüzünüze sürüyormuşsunuz gibi bir his oluyor. Kokusuna bayıldım. Bu arada böyle yağ formlu şeyleri çok fazla sevmem. Böyle farklı bir şey. Hani makyaj çekmecemde çok olmayan tarzda bir şey olsun istedim. Genellikle krem formda makyaj bazlarım olduğu için yağ formda bir şey denemek istedim. Şöyle bir aynaya bakıyorum. Cilde güzel nemlendirdi. Altın ışıltılar cilde parlaklık verir diyor ama bence o tarz bir şey yok. Şöyle yakından da bir bakayım. Ekstra bir parlaklık görmüyorum cildimde şu an. Tabii ki yağı hissediyorsunuz sürdüğünüzde cildinize ama böyle yoğun bir yağ hissiyatı bırakmıyor ciltte. Yani rahatsız etmiyor diyebilirim. İlk izlenim olarak beğendim ama tabii bunu uzunca bir süre kullanmak gerekiyor yorumlayabilmek için. Bu tarz yağ formlu ürünler iritasyonu böyle minik minik sivilcelere sebep olabiliyor. Daha önce Sürdüğüm için bildiğim, ona göre yorumlayacağım kısma geldik. Fondöten olarak internetten bunu sipariş vermiştim. My Cover Up. İkisi bir arada. Fondöten ve concealer. Hani ayrıca concealer almayayım, İkisi bir arada olsun diye bunu sipariş vermiştim. Ancak yanlış bir renk tercih etmişim. yüz otuz Soft Fair rengini almıştım. Hem kusurları kapamak için göz çevrenize vesaire uygulayabiliyorsunuz. Hem de fondöten olarak tüm yüzünüze uygulayabildiğiniz bir ürün. Bu tarz ürünler son dönemde zaten çok popüler ve ben çok seviyorum. Hani ürün sayısını azaltmış oluyor. Pratik oluyor. Bu niyetle almıştım ama yanlış renk olduğu için olmadı yüzüme. Bal özü ve C vitamininin cilde faydalı özellikleri sayesinde cildi besler, yüksek kapatıcılık sağlar ve doğal bir ışıltı verir diyor. Şöyle bir aplikatörü var. Genellikle hani fıs fıslar daha hijyenik oluyor ama bunları da uygulaması çok rahat oluyor. Şimdi ben bunu kapatıcı olarak uygulayacağım. Bakın rengi benim cilt tonuma göre, yani bir fondöten için çok açık bir renk. O yüzden concealer olarak uygulamak istiyorum. Bu arada çok güzel kokuyor. Gerçekten bal gibi kokuyor. Böyle rahatsız eden bir parfüm değil. Benim mesela koku hassasiyetim var. Rahatsız oluyorum kokulu ürünlerden. Baş ağrısı yapıyor. Rahatsız olmadım. Böyle içini kokladığınızda kokusu geliyor. Yüzünüze sürdüğünüzde öyle bir koku hissetmiyorsunuz. Bu arada videomun kaydında sıkıntı olduğu için yüklemek istemedim onu. Orada sürdüğümde de hatırlıyorum. Aslında fondötenin yapısı çok güzel. Ben inceliğini beğendim. Yani yüksek kapatıcılık diyor ama çok yoğun bir fondöten değil. Kremsi değil. Daha böyle likit bir yapıda olduğu için bence biraz ince yapılı ama günlük kullanıma uygun bir kalınlığı var. Tüm ciltte de güzel duruyor. Concealer olarak yoğun kapatıcı bir ürün değil. Çok yoğun concealer'ları seviyorsanız bu yeterli gelmeyecektir. Ama mutlaka serideki kapatıcılar da concealer'lar da güzeldir diye düşünüyorum. Buradaki sivilcelerimin üzerine dokundurayım. Oradaki örtücülüğünü görmüş olalım. Bakın aydınlatıcılığı çok güzel. Zaten benim göz çevrem kahverengi olduğu için hemen farkı göreceksiniz burada. Böyle süngerde kalanla göz üstüme de geçiyorum hatta. Bakın iki gözüm arasındaki farka. Kapatıcılığı bence orta seviyede, yani günlük kullanıma uygun seviyede. Ama yoğun kapatıcılık seviyorsanız bu yeterli gelmeyecektir. Bunlar biraz daha böyle donsunlar. O sırada fondötene geçiyorum. Şimdi bunu ilk defa deneyeceğim burada. Daha önceki videomda bunu sürmemiştim. My Tone Up renkli nemlendirici. yüz on iki Ivory rengi. Markada şey çok güzel. Farklı farklı bir sürü şey var. İşte B B krem var, fondöten var, concealer artı fondöten var, renkli nemlendirici var. Böyle yoğunluklarına göre farklı farklı ürünler yapmışlar. O anlamda çok zengin bir koleksiyon olmuş. Ben renkli nemlendiricisini tercih ettim. Bu aralar böyle daha ince yapılı fondötenler daha çok hoşuma gidiyor. Bakın ilk defa açıyorum burada sizinle beraber. Ambalajları da çok güzel bu arada koleksiyonun. O anlamda da çok beğendim. Tasarımları çok hoş. Süngerime damlatıp hemen yüzüme uyguladım. Çok ince yapılı. Çok güzel. Bu arada şunları da. Bakın sivilceyi ne güzel kapattı. Ve oradaki sivilcem bayağı da koyu renkli bir sivilceydi. Güzel kapattı. Bu da kokuyor. Aa çok güzel. Böyle hafif tarçınımsı bir kokusu var.
Kokladıkça koklayasım geldi. Ben bunu çok beğendim. Bakın şimdi alnıma da uyguluyorum. Rengini de çok doğru seçmişim. O anlamda da çok mutluyum. Bayağı iyi. İncecik bir yapısı var. Böyle su gibi. Çok güzel. Ee, bir tık oksitleniyor diyebilirim. Sanki biraz turunculaştı gibi hissettim. Kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum. Ama şu an böyle yazdan önceye göre daha bronz tenli olduğum için kaldırdı. Yani belki bir ton açığı alınabilir cilt tonunuzla. Öbür fondöteni o kadar beğenmemiştim yüzüme sürdüğümde. Güzeldi tamam ama hani böyle hayran kalmamıştım. Bunu çok sevdim. Sadece dediğim gibi bence bir ton açığınızı almanızda fayda var. İncecik, hiç rahatsız etmiyor ve güzel eşitledi. Cilt rengimi güzel eşitlediğini düşünüyorum. Yorum sizin. Devam ediyorum. Şimdi bir pudramız var. Bu bir sabitleyici pudra arkadaşlar. İsmi de My Style Up. Neutral Ivory rengi. Transparana yakın bir renk. Fırça yardımıyla şimdi göz çevremi sabitlemek için. Böyle bir miktar rengi olduğu için göz çevrenizde renk eşitliği sağlamaya yardımcı oluyor ve çok güzel sabitliyor. Çok tozutan bir ürün değil. Bu tarz ürünler bazı markalarda çok tozutuyor. Sürerken daha genzinize doluyor tozlar. Renkli nemlendirici mesela şimdi bekledikçe birazcık parlama yaptı. O yüzden böyle buralara da geçmekte fayda var. Renkli nemlendiricilerde bu arada parlama oluyor. Nemlendirici özelliği olduğu için. Ben toz pudrayı da çok beğendim arkadaşlar. Performansı güzel bir pudra olduğunu düşünüyorum. Fiyat performans oranı oldukça yüksek. İlk videomda bir bronzer almayı unutmuştum. Bu videoda da fırsattan istifade gittim. Bronzer aldım mağazadan. Bu arada bronzerlarda da farklı çeşitler vardı. Bu Baked Bronzer yüz doksan üç Deep Tan rengi. Şöyle bir tekli kutuda satılıyor. Bu Baked Bronzer olan böyle bombeli yapıya sahipti. Normal bronzerlar düzdü. Cheeks Up dediğine göre ismini allık olarak da kullanılabileceğini düşünüyorum. Kompakt bir ürün. Bu arada markanın bir güzel özelliği daha var. Bazı ürünler kompakt, yani çok amaçlı. İşte bir kaş maskarası alıyorsanız onu kirpikte de kullanabilirsiniz diyor. İşte bir tane allığı var mesela, deneyeceğiz birazdan. Dudakta da çok güzel oluyor. Hatta bence dudakta çok çok güzel oluyor. Onun dışında mesela üçlü ürünleri vardı. Ben fiyatını yüksek buldum. Bir de allığım olduğu için onda da allık vardı. Almak istemedim falan. Üçlü böyle kompakt ürünler var. Highlighter, bronzer, allık bir arada gibi. Güzel çözümler üretmişler bence. Markayı bu anlamda tebrik ediyorum. Bu da işte My Cheeks Up diyor. Yani allık olarak da kullanılabilir diye düşünüyorum. Bakalım şimdi hemen şöyle bir fırça yardımıyla bakacağım şimdi, çok yoğun da olabilir. Biraz çok aldım ama Evet, biraz yoğun bir ürün. Hafif hafif uyguluyorum. Oo, çok güzel. Çok kontrollü uygulamanız gerekiyor. Biraz yoğun bir ürün. Evet, bunu allık olarak da kullanabilirsiniz. Sıcak bir tonu var. Soğuk bir ton değil. Mesela kontür yapamazsınız bununla. Tam bir bronzer. Biraz fazla şey gelebilir. Belki hani bu tarz bronzerları sevmiyor olabilirsiniz. Bu kadar sıcak tonlu. Ben seviyorum. Sanki gerçekten güneşte yanmışsınız gibi. Hafif böyle turunculuk barındırıyor. Sevdim ben bunu ya. Hoşuma gitti. Tatlı bir e, sıcaklık katıyor cilde. Kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama burada aynada gördüğüm gayet sıcak bir renk. Biraz yoğun. Kontrollü uygulamakta fayda var. Şimdi ben bununla hafif böyle göz üzerimi de ısıtacağım. Ben bronzerları çok o amaçla kullanıyorum. Performansını merak ediyorum. Evet, çok güzel. Yani bunu bir far olarak da kullanabilirsiniz. Tatlı bir tonmuş bu. Sevdim. Günlük hayatta kesin kullanırım. Birkaç ürünü zaten çok sev. Yani renkli nemlendiriciyi mesela çok sevdim. Onu kullanırım. Eğer sivilcelenme yapmazsa. Bronzer'ı kesinlikle kullanırım. Çok güzel bir tonu var. Benim sevdiğim bir ton. Göz üstünde de harika olduğunu düşünüyorum. Bu da benden geçer not aldı. Sevdim. Far paletine geçeceğim arkadaşlar. Bir sürü far paleti vardı. Dörtlülerden almak istedim. Bunun altılısı da var. Aynı renklerin olduğu altılı palet de vardı. Daha büyük paletler de vardı. Tekliler de vardı. Her zaman kullanacağım bir palet olsun istemiştim. yüz otuz beş Sandy Beach rengini aldım. Şöyle dörtlü bir palet. Ben de bunun neredeyse aynı N Y X'ten paletim vardı. Şu an o burada değil. Size göstermek isterdim ama annemde bırakmıştım onu. Böyle çok güzel bir ambalajı olan, böyle elmas gibi ambalajı olan bir paletti. Ben performans olarak farlarını beğenmedim. Şimdi beraber uygulayacağız. Birlikte göreceğiz tekrar. Aslında bronzerla arayı ısıttım ama şu açık renkle de şimdi yine bir göz üzerime uygulama yapayım. Biraz tozutan bir palet. Bakın kameraya da yansımıştır. Kontrollü uygulamanız gerekiyor. Bir karıştırma fırçasıyla öncelikle yine bir ton eşitlemesi yaptım. Bu renkte çok büyük bir problem yok. Renk eşitliği sağlayabileceğiniz mat bir far. Şimdi geçelim turuncuya. Şu ikisi mat renkler, şu ikisi pırıltılı renkler. Bu açık renkte bir problem yok. Turuncu rengi alıyorum. Şimdi çok tozuttuğu için pigmentasyonunu biraz kaybediyor ve oturmada sıkıntı yaşıyor farlar. Şöyle iç kısımlara, nasıl diyeyim size, farı oturttuğunuz yerde kalıyor. Yani çok böyle müdahale edemiyorsunuz renge. Pırıltılı renkler böyle eşit dağılmıyormuş gibi. Renk tonu çok güzel bu arada. Dediğim gibi benim hani daha önceden de severek kullandığım bir palete çok benziyor. Günlükte kullandığım renkler olduğu için bunu almak istemiştim zaten. Buraya da sürelim. Koyu olan pırıltılı renge geçip onu da böyle dış taraflara uygulamak istiyorum. Bakın mesela bu renkte bir sıkıntı var. Vermiyor rengi bakın.
Görüyor musunuz? Rengi tam olarak vermiyor. Öbür turuncuyla arasında çok fark yokmuş gibi duruyor. Çok yakın birbirine tonlar. Ben oturtmakta birazcık zorlandım renkleri. Yalan yok şimdi. İndirimde alırsanız hani uygun fiyatlı ama o fiyatlara çok daha büyük, çok daha güzel paletler var. Fena değil ama hani şey demem. Aa gidin bu far paletini alın, çok güzel diyemem mesela. Biraz daha küçük bir karıştırma fırçası alıyorum. Bütün renkleri kullanmış olalım diye koyu renkle de dip köşeleri şöyle boyutlandırıyorum. Minik minik şöyle. Biraz tozutan bir palet. Fakat ben daha önce de söylemiştim. Farların tozutmasına çok abartmıyorsa <laughs> laf eden birisi değilim. Yani toz far tozutur bence. Kontrollü uygulamak lazım. Hafif dağıtacağım. Birbirine geçireceğim. Yani far paletiyle alakalı yorumum şu. Renkler çok kolay çıkmıyor birincisi. Pigmentasyonları güzel gibi. Mesela parmakla swatchlayayım mesela size. Bakın çok yoğun. Ama fırçayla uygularken zorlanıyorsunuz. Şöyle bakalım. Yani parmakla uygulayarak pigmentasyonunu arttırabilirsiniz belki. Renkler birbirine çok iyi karışmıyor. Onu söyleyebilirim far paletiyle alakalı. Aynı fiyata çok daha iyi paletler var. Yani yorum sizin arkadaşlar. Böyle. Ben çok rahat uygulayamadım, öyle söyleyeyim. Çok böyle önereceğim bir palet olmaz. Bir e, göz kalemi aldım. Bunu da daha önce denememiştim. Yani önceki videomda yoktu bu kalem. My Eyes Up kahverengi asansörlü bir göz kalemi. Bunların numaraları yazmıyor üzerlerinde. Yani yazıyorsa da ben bulamıyorum bir türlü. Bulursam açıklama kısmına eklerim. Şöyle bir kahverengi göz kalemi. Önce şöyle elimde uygulamak istiyorum. Yumuşaklığına bakmak istiyorum. Aa, Teddy'ye benziyor bu. MAC'in Teddy'sine benziyor. İçinde böyle kızıllık barındıran bir kahverengi. Bakalım performansı nasıl? Far üstüne uygulamak biraz zor oluyor. Bazı kalemler böyledir. Far üstüne çok rahat sürülmez. Bu onlardan. Biraz geç bir saatte videoyu çektiğim için ışığı kaçırdım. O yüzden şimdi ring light açtım. Umarım renkleri hala aynı şekilde görüyorsunuzdur. Kusura bakmayın bu teknik aksaklıklar için. Kalemi uyguladım. Dediğim gibi MAC'in Teddy kalemine renk olarak çok çok benziyor ama performans olarak çok benzediğini söyleyemem. Far üzerine çok rahat uygulayamıyorsunuz bir kere. En büyük problemi o. Ama böyle far yoksa gözünüzde buğulu bir görüntü yaratmak için güzel bir kalem, güzel bir ton. Çünkü hani elde falan rahat uygulanıyor. Far olduğu için biraz zorlandım. Göz altında da gayet güzel. Ben lens kullandığım için göz içime çok rahat kalem uygulayamıyorum. Bu mesela şu anda rahatsız etmedi. Kalıcılığıyla alakalı da yorumlarımı yazarım. Şimdi gelelim kaş maskarasına. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Yani ilk aldığımdan beri, videoyu çektiğimde de kullanmıştım zaten. Şöyle bir kaş maskarası. İsmi de My Fix Up. Çok güzel bir kaş maskarası. Yani böyle bir sabun performansı beklemeyin. Hani full böyle kaşları yukarı kaldırıp yapıştırmaz ama bildiğimiz o klasik kaş maskaraları arasında bence Güzel performanslı olan ürünlerden bir tanesi. Güzel bir şekilde kaşları sabitliyor. Uzun kaşlarınız varsa hani yukarı yapıştırma, laminasyon işlemi gibi yapmak istiyorsanız yapmaz. Ama güzel bir şekilde kaşları ayırıp dağınıklığı önlüyor. Böyle yatayda güzel sabitliyor. Bakın aslında şöyle hani yukarı yukarı taradığınızda kalıyor kaş. Laminasyon gibi oluyor ama zamanla düşüyor. Denedim ben bunu. Güzel performansı yüksek bir kaş maskarası. Ben günlükte bunu kullanmaya başladım. Şimdi gelelim maskaraya. Öncesinde bir kirpiğimi kıvırmak istiyorum. Maskaramızda yine farklı farklı çeşitler vardı. Ben volüm olanı tercih ettim. Çünkü ben volümlü maskaraları seviyorum. My Lashes Up Volüm Maskara. Böyle bir kıl taraklı maskara arkadaşlar bu. Birazcık açtığınızda yine ıslak yapıda birçok maskarada olduğu gibi zaman içinde oturacaktır bence. Kirpikleri çok güzel dolgunlaştırıyor. Şu an birazcık ıslak yapıda olduğu için hafif topak topak kalıyor. Hmm, güzel ama. Evet, ışığımızı bayağı bir kaybettik. Ben evin ışıklarını da <laughs> yaktım. Kusura bakmayın bu renk farklılığından dolayı. Maskaramız bu şekilde. Bence uzatma efekti çok başarılı. Yani öyle bir vaadi yok, volüm efekti var. Dolgunlaştırıcılığı aşırı iyi diyemem ama uzatması çok iyi. Ben genel olarak performansını beğendim. Yani bakın biraz böyle tek tek ayırdım. Genel performansı güzel. Gelelim şimdi allığa. Allığımız aslında işte yine kompakt ürünlerden. My Color Up diyor. Lip and Cheek. Bence koleksiyonun en iyi ürünü bu. Kullandıklarım arasından da, şimdi ekstra kullandıklarım arasından da en çok bu ürünü sevdim. Bu da yapı olarak şeye çok benziyor. Bobbi Brown'un Lip and Cheek'lerine çok benziyor. Ondan biraz daha katı yapıda. O biraz daha böyle kremsi. Bunu da şimdi şöyle bir fırça yardımıyla uygulayacağım. Rengi çok güzel. Bence dudakta duruşu çok daha güzel. Şimdi onu da, onu da göstereceğim. Ayrıca ruj da deneyeceğiz ama dudakta duruşunu da göstermek istiyorum size. Allık olarak ben çok çok beğendim. Ruj olarak ekstra ekstra beğendim. Şimdi dudaktaki etkisini de göstereceğim size. Sonra normal rujlarıma geçeceğim. Çok güzel bir mat ruj bir kere. Bakın böyle çok hani E, dikkatli dikkatli sürmedim. Gelişi güzel dudağıma şöyle şöyle hani inanılmaz doğal bir görünüm var. Böyle sağlıklı bir dudak görüntüsü veriyor. Bunun da renkleri var mıydı tam hatırlamıyorum. beş yüz üç Dusty Pink. Bu kokulu bir ürün değil. Yani güzel bir kokusu yok. Kokulu olabilirdi. Güzel olurdu. Dudaktaki etkisi bence yanaktaki etkisinden çok daha güzel. Bunu mesela atarım çantama, kullanırım. Bunu siliyorum. Dudak için iki tane ürünümüz var. Biri dudak kalemi, biri de bir lip gloss aldım. Bu aralar glosslara taktım kafayı çünkü. Şu ürünleri deneyeceğiz arkadaşlar.
Öncelikle kalemden bahsedeyim. Yine bunun da bir numarası yok. Üstünde yazmıyor. Bulursam açıklama kısmına yazacağım. Asansörlü dudak kalemi. Daha önce uyguladığım için yine yorumlayacağım ürünlerden bir tanesi. Çok severek kullandığım bir dudak kalemi oldu. Pembeye kaçan çok güzel bir nude. Birçok rujun altına kullanabileceğim, tek başına da üzerine böyle bir glossla tek başına böyle mat olarak da ruj gibi kullanabileceğim çok güzel bir renk. Bakın bu kalemin rengi. Şimdi üzerine bir gloss uygulayacağız. My Lips Up altı yüz yirmi iki Strawberry rengi. Bu da çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Çok çok güzel. Yine benim günlük hayatta kullanacağım, tercih edeceğim yapıda ve renkte bir ürün. Çok çok beğendim. Evet arkadaşlar, bütün ürünleri, elimdeki bütün ürünleri deneyimlemiş oldum. Böyle bir genel olarak da bakın istiyorum. Ben genel olarak markayı çok beğendim. Birçok ürünü çok güzel. Mesela far paletini çok severek kullanmam belki ama birçok ürününü günlük hayatımda da kullanırım. Renkli nemlendiriciyi kesinlikle kullanırım. Bronzer'ı çok çok beğendim. Tam benim sevdiğim sıcaklıkta bir bronzer. Allık, lip and cheek muhteşem bir ürün. Hem dudağımda, özellikle dudağımda hem yanağımda çok severek kullandığım bir ürün oldu. Dudak kalemi kesinlikle en sevdiğim nude tonlarında bir dudak kalemi. Aynı şekilde lip gloss da çok güzeldi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hem videomu beğenmişsinizdir hem ürünler anlamında faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen işaretine basmayı es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok çok kıymetli. Görüş önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa aşağı yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.